Okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi.
Bugünkü yargı sistemi 28 Şubat'ta iş başında olsaydı o üniversite birincisi olan başörtülü kızlarımız o kürsülerden ağızları kapatılarak yaka paça atmaya kimse cesaret edemezdi. Kimse cesaret edemezdi. Vesayetçilerin, darbecilerin koruyucu ve kollayıcısı olan 28 Şubat'ta adeta cübbelerini darbeci vesayetçilerin önüne seren yargı anlayışı eğer 15 Temmuz'da iş başında olsaydı bugün hiçbirimiz burada olmazdı. Bundan böyle yargı hiç kimsenin arka bahçesi olmayacak. Yargı milletin yargısı olmaya devam edecek.
Ben bu millete ve bu vatana aşık olan birisiyim. Şunu bilsinler ki hiçbir ceza Tayyip Erdoğan'ı bu millete hizmetten yıldırmayacaktır.
28 Şubat'ta olduğu gibi darbecilere alkış tutan, belli kesimlere imtiyaz tanıyan, ideolojik kamplara ayrılmış yargı eski Türkiye'nin yargısı. Biz de yarım asrı bulan millete hizmet yolculuğumuzda bu yargı anlayışıyla hem de defalarca yüzleştik. Okuduğumuz bir şiirden ötürü hapse atılmamızdan partimizin kapatılma davasına kadar pek çok kez bu zihniyetin gadrine uğradık. Demokrasimize asla yakışmayan bu gelenek, anlayış ve alışkanlıklar artık eskide kalmıştır. Bir daha o günlere Allah'ın izniyle geri dönüş olmayacaktır.